Merhaba arkadaşlar. Sermaye Piyasası Kurumu lisanslama faaliyetlerinden olan gayrimenkul değerleme uzmanlığı, konut değerleme uzmanlığı ve düzey 1 lisansının ortak dersi olarak faaliyette bulunan dar kapsamlı sermaye mevzuatı ve etik kurallar dersine başlamış bulunmaktayız. Dersimizin toplam içeriğine baktığımız zaman 5 tane ana konusu ve bu 5 ana konunun altında farklı alt başlıklar bulunmaktadır. Bizim lisans alabilmemizde özellikle de lisanslarımızın dar kapsamlı sermaye mevzuatı dersinden geçmemiz için en az 50 puan almamız gerekmektedir ki bu da lisanslama sınavlarında bu dersten çıkacak olan 25 tane sorunun en az 14 tanesini doğru cevaplamamız gerektiğini bize söyler. Peki nedir dar kapsamlı sermaye mevzuatında çıkabilecek konuların içerikleri dediğim zaman ilk konu olarak neyle karşı karşıya kalıyoruz arkadaşlar? Sermaye Piyasası Kanunu'yla karşı karşıya kalıyoruz. Peki Sermaye Piyasası Kanunu'nun içinde neler var? Ya da Sermaye Piyasası Kanunu neyi korumak amacıyla çıkarılmıştır? İsterseniz bunları incelemeye başlayalım. İlk olarak karşımıza çıkacak kavram ne olacaktır arkadaşlar? Bir ekonomi kavramı olacaktır ya da başka bir ifadeyle piyasa kavramı olacaktır. Nedir piyasa diye bakacak olduğumuzda ve tanımlamaya kalktığımızda aslında piyasanın arz ve talebin karşı karşıya geldiği ve çoğunlukla da dengede gitmesinin istenildiği yer olduğunu biliyoruz. Yani ekonomik bir terim olduğunu biliyoruz. Bir tarafta arz yani üretim, diğer tarafta talep yani tüketim. Ekonomik faaliyet olan piyasa içerisinde karşılıklı olarak bir araya gelir. Ve biz piyasaları kendi içinde iki ana grupta inceleriz. Birincisi gözle görülebilen, elle tutulabilen mal ve hizmetlerin üretilip tüketildiği piyasalar ki biz buna reel piyasa adını veriyoruz. Diğer tarafta da gözle görülemeyen ve elle tutulamayan ama reel piyasanın ayakta kalması için olmazsa olmaz olan fonların üretilip tüketildiği piyasalar ya da başka bir ifadeyle fon arz ve talebinin karşı karşıya geldiği piyasalar ki biz buna da ne adını veriyoruz arkadaşlar? Finansal piyasa adını veriyoruz. Biz dar kapsamlı sermaye piyasası dersimizde reel piyasayı sürekli fonlayacak, kaynak sağlayacak olan neyle uğraşacağız? Finansal piyasayla uğraşacağız. Dolayısıyla öncelikle neyin tanımını çok iyi biliyor olmamız lazım? Slaytımızda da görmüş olduğunuz üzere finansal sistemin tanımını çok iyi biliyor olmamız lazım. Nedir finansal sistem dediğimizde de şöyle bir tanımla karşılaşıyoruz. Fon arz edenlerle fon talep edenlerin gerekli aracı kuruluşlar sayesinde gerekli finansman araçlarını kullanarak Hukuki ve idari bir düzen oluşturduğu sisteme ne diyoruz arkadaşlar biz? Finansal sistem diyoruz. Bakın önemli olan bazı şeylerden bahsettim. Dedim ki fon arz edenler, fon talep edenler, aracı kuruluşlar ve yatırım araçları dedim. Bunlara ne diyormuşuz dedim arkadaşlar? Finansal sistem adını veriyormuşuz dedim. Bizim için önemli olan nokta arkadaşlar bu piyasada kimlerin fon arz edebildiği ve kimlerin de ne yapabildiği, fon talep edebildiğidir aslında. Ama bundan önce sınavda mutlaka karşınıza çıkabilecek bir soruyla sizlere bilgilendirme yapmak gerekirse orada da neyi görüyoruz biz? Finansal sistemin unsurları. Şöyle bir soru görebilirsiniz arkadaşlar SPK lisanslama sınavında. 63-62 sayılı sermaye piyasası kanunu kapsamında aşağıdakilerden hangisi finansal sistemin unsurlarından birisi değildir diye bir soruyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Böyle bir soru gördüğünüz zaman finansal sistemin unsurlarının 5 adet olduğunu biliyor olmanız lazım. Nedir bunlar? Fon talep edenler, fon arz edenler, aracı kurumlar, araçlar ve neyi göreceğiz arkadaşlar mutlaka? Borsaları ya da aracı kurumları göreceğiz. O yüzden neyi biliyorum ben? Finansal sistemin unsurlarının benim karşıma bir sınav sorusu olarak çıkabileceğini ve bunların da 5 ana unsurdan oluştuğunu, fon arz edenler, fon talep edenler, aracılar, araçlar ve ne olduğunu bilmek zorunda olduğumu, borsalar olduğunu bilmek zorunda olduğumu da bileceğim. Peki bu sınav sorusu yani lisanslama sınavında bu konu bizim karşımıza nasıl bir soru olarak çıkabilir dediğimizde nasıl bir soruya karşı karşıya kalıyoruz arkadaşlar? Hemen bakacak olursak karşınızdaki soruyla karşılaşıyoruz. Neymiş sorumuz? Aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri sermaye piyasası ya da finansal sistemin unsurları arasında ne yapılabilir diyor, sayılabilir diyor. Ve şıklara baktığım zaman neyi görüyorum? Finansal araçlar, finansal aracılar ve borsaları görüyorum arkadaşlar. Ne demiştik biz? Çok önemli bir şeyden bahsettik. Dedik ki finansal sistemin unsurları diye bir başlık var dedik. Ve bu finansal sistemin unsurları sınav sorusu olarak karşımıza çıkma ihtimali çok yüksek bir kavramdır dedik. Nasıl gelebilir dedik arkadaşlar? Ekranda gördüğünüz şekilde de gelebilir. Ya da bunu daha da uzatarak kafanızı biraz karıştırmak isteyebileceği durumlarda 63-62 sayılı sermaye piyasası kanununa göre aşağıdakilerden hangisi finansal sistemin unsurlarındandır? Evet, bu anlatımımızda dar kapsamlı sermaye mevzuatının slide üzerinden nasıl anlatıldığını gördük. Şimdi slide'ı hiç kullanmadan bu dersin sadece prompterla okumak yoluyla nasıl anlatılacağını ve anlatıldığı zaman nelerin olabileceğini göreceğiz arkadaşlar. Bir de o şekilde deneyelim. Hangisinin doğru olduğuna ve daha iyi olduğuna karar verirsek o noktada kararımızı kesinleştirerek kullanabiliriz. Şimdi izninizle ben Slaytı en başa alacağım ve bu sayede nasıl bir anlatım olduğunu görmeye başlayacağız. Prompterımızdaki konu metnini de en başa alıyorum. Merhaba arkadaşlar, Mine Şeniz Yılmaz ben. Sermaye Piyasası Kurumu lisanslama faaliyetlerinden olan gayrimenkul değerleme uzmanlığı, konut değerleme uzmanlığı ve düzey 1 lisanslarının temel ortak dersi olan dar kapsamlı sermaye mevzuatı ve etik kurallar dersinde sizlerle beraber olacağım. İlk bölümümüzde, dersimizin ilk bölümünde size Sermaye Piyasası Kanunu ile ilgili genel bilgiler vereceğim ve bu bilgiler doğrultusunda sınavda çıkabilecek sorular üzerinde size aktarımlarda bulunmuş olacağım. Öncelikle arkadaşlar, Sermaye Piyasası Kanunu'na giriş yaparken ilk tanımamız gereken kelimenin ne olduğunu biliyoruz biz. Piyasa kelimesi olduğunu biliyoruz. Eğer bir piyasa kelimesini tanımlamak istersek karşımıza çıkması gereken iki tane tanım olduğunu biliyoruz hepimiz. Nedir piyasanın olmazsa olmazları? Bir tarafta arz edenler, diğer tarafta da ne yapanlar arkadaşlar? Talep edenlerdir. Eğer bir piyasanın aktif olması gerekiyorsa mutlaka bir tarafta üreticiler, diğer tarafta da tüketiciler bulunmak zorundadır. Bu bağlamda piyasaları biz kendi içinde en az kaça ayırıyoruz arkadaşlar? İkiye ayırıyoruz ve diyoruz ki reel piyasalar, yani gözle görülebilen, elle tutulabilen ürünlerin alınıp satıldığı, yani arz edildiği ve talep edildiği piyasalar.